Gelen sorulara cevap. Ama yani her soruya değil, her soruyu böyle enine boyuna ele alıp da araştırma fırsatımız zaten yok. Ama genelin ifadesi olunca ya veya genelin sorusu gibi olursa onu ele alıyorum. Mesela bugün bağımlılık yapıyorum. Bağımlılık. Her şeyde kullanabilirsiniz bunu. Kullanılabiliyor. Bağımlılık dış dünyada kalem olduğu gibi, araba olduğu gibi, telefon olduğu gibi takıntılar da var mesela. Ne bileyim, evlilik olur, kız olur, erkek olur. En büyük bağımlılık hayal. Hayal bağımlılığı veya tasavvur bağımlılığı, insanı buhrana sokan bağımlılıklar mesela bunlar. Bağımlı iki yapıyı en çok şeytan ve cinler işlettiği bir yer. Hayal ve tasavvur. Zaten onların müdahale değil de malzeme verdikleri insanın yegane iki yeri orası. Ondan başka bir yere müdahale edemezler. Müdahale de maddi değil. Mesela hayalini çeşitli şeylerle şekillendirme, yani depoda var olanları öne çıkarıp onunla seni rahatsız etme. Yani temelde seni kötü hissetmene sebep olacak malzemeleri aşağıdan yukarıya çıkarır. Aşağıki depodan, kabın altından üstüne çıkarmaya çalışır. Tasavvur olur. Bu tahayyülü olur. Aynı. Bağımlılığın en fenası düşünce ve hayaldir. Okuyorum. Alakanın ifrat mertebesidir. Alaka. Hani alaka okumuştuk ya. Bağımlılık alakanın ifrat mertebesidir. Aynı zamanda kendinden kaçış yolu ve yüzleşmeden çekinme yoludur bağımlılık. Yani kendinden nasıl kaçarsın? Bağımlılıkla kaçarsın. Mesela hayale insan niye atlar tak diye? Kaçıştır o. Anlıyor musunuz? Bir şeyden kaçıştır. Mesela sıkıntıdan kaçış, depoda çalışıyorsun, ya uf, burada çalışılır mı? Hemen hayale binersin ama işin çalışıyor. Elin ayağın çalışıyor.
Bir kaçıştır. Mevcudu mevcuttan sıyrılmak için yapılıyor. Mevcuda kanaat edememekten kaynaklanıyor. Hiç kimse güzel bir hayattan böyle hayale geçmek istemez. Bir de okuyayım size. Alakanın ifrat mertebesidir. Alaka ders yapmıştım. Aynı zamanda kendinden kaçış yolu ve yüzleşmeden çekilme yoludur bağımlılık. Yani bunu da hemen söyleyeyim size. Böyle tanımlama ve tarif klinik çalışmalarında, yani tıpta pek böyle olmaz. Onlar işte kimyasaldan ele alır, dimağdaki vesaireden alır. Ondan sonra insanın çevre dış dünyadan alır. Yani çözümü dış dünyada arar. Mesela gitme oraya, yapma onu, şey yapma, bunu iç, böyle şey yapma gibi. Bu dersler belki onların en çok ilgisini çeken onlar olduğu maillerden de anlaşılıyor. Ben bu Dimağ şey yapıyorum. Onlardan en büyük benim farkım, Risale'deki gördüğüm fark, şu kafayı tek akıl kabul ederler. Diğer ne konuşuluyorsa onun detayları. Akıl ustur çünkü psikiyatri ve psikolog, yani bu fenlerin kökeni, tabanı daha çok şeyden gelmiş. Avrupa'dan geldiği için ruhani şeyleri kabul etmezler. Onlar daha çok bedeni esas alırlar. Ruhu öyle izah ederler. İnancı yoksa ruhu zaten inkar etmez, kabul etmez. Cüz'i ihtiyarının iradeyi devre dışı bırakmasıdır. Cüz'i ihtiyarinin iradeyi devre dışı bırakmasıdır. İrade neredeydi? Vicdandaydı. İhtiyar neredeydi? Akıl dimağda, yukarıda. Şimdi cüz-i ihtiyari vicdanı devre dışı bırakırsa tap diye hemen buraya atlayabiliyorsun. Çünkü dimağda 7 mertebe var. Tahayyül. Yani hepsi ayrı bir birimdir. Tıpta akıl tek kabul eder. Biz ise 7 kabul ederiz. Hepsi müstakildir. Ama birbirine geçişler vardır. Soğan kabuğu gibi tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. 7. Bu cüz-i ihtiyari daha çok bu taakkulde bulunuyor. Şimdi bu alt verileri oynatabiliyor. Şimdi ihtiyar şeyi vicdandaki iradeyi devre dışı yaparsa tak diye iradenin dışında bir hayattır bu. İkisi. Şu tahayyül ve tasavvur iradenin dışında bir hayat serüvenidir, yaşantıdır. Onun için böyle <laughs> sokakta böyle görürsünüz. İradenin içinde değil, iradeyi devre dışı yapılarak ancak olabiliyor.
Cüz'i ihtiyari hayvani ve bedensel isteklerin kaynağı. Cüz'i ihtiyar hayvanlarda vardır. Hayvanlarda vardır, hayvaniyet yaşayanlarda vardır. Hayvanlarda irade yoktur. İhtiyar vardır. İrade vicdanı bir özelliktir. Vicdanın dört özelliği vardır. Soğan kabuğu gibi anlatıyorum. Dıştan içeriye giriyorum. En dışta irade, gir içeriye.
İrade, zihin, his,
Zihin, his, latife-i Rabbaniye. Yani iradeyin deyince hemen otomatik olarak ne konuşacaksan onun hakkında hemen vicdanı anlayacaksın. O zaman cüz-i ihtiyari, hayvani ve bedensel isteklerin kaynağı, cüz-i ihtiyari budur. Ve şimdiki zamana ait bir kavramdır. Cüz-i ihtiyarının mazi ve mustakbeli yoktur. Yani şu günahı terk et, bak şu günah hazırı terk et. Allah sana gayipten gelecekte cenneti verecek. Bunu yapamaz. Cüz-i ihtiyarı modunda olan böyle bir tercih yapamaz. Çünkü ihtiyarın özelliği şudur. İhtiyar. Cüz-i ihtiyarın özelliği şudur. Mazi, istikbal hariç hazır zamana müpteladır. Hazır zamanın tercihleridir. Bu mu bu mu? O mu şu mu?
Peşin çalışıyor.
Peşin çalışıyor. Bir insan cüz-i ihtiyarı modunda çalışıyorsa hazır dünyadadır. Şimdiki zamandadır. Gelecekte işi olmaz. Dolayısıyla ona haramdır, helaldir öyle bir şeysi yoktur. Hayvanlarda da öyledir. Mesela hayvan bir tanesi burada kesiliyor, ötekisi otluyor. Otlamak, otlamamak, taş yemek, ot yemek tercihtir. Mesela arı taşa konmaz, çiçeğe konar. Bu bir tercihtir. Kedi ete değil, ota değil, ekmeğe değil, ete gider. Bu bir tercihtir. Hayvan otlayayım mı, otlamayayım mı? Bir tercihtir. Taş mı otlayayım, odun mu otlayayım, ot mu otlayayım? Bu bir tercihtir. Bunları yapan irade değil, ihtiyardır. Ondandır ki hayvanlar ihtiyar sahibidirler. 24. sözden söylüyorum. Hayvanlarda bir cüzi ihtiyarı vardır. Mesela burada hayvan kesiliyor. Biraz sonra ona sıra gelecek. Biraz sonra ama. Şu anda değil. Biraz sonra gelecektir. Onun için bu geleceği olmadığından ona intikal etmez. Dolayısıyla bazı kavramları temel alemimize oturursa, kitap okurken, tefekkür ederken o zeminde inşa etmek lazım fikirleri. Bunlardan bir tanesi cüz'i ihtiyardır, hayvaniyettir, bedensel isteklerin kaynağıdır, şimdiki zamana ait bir kavramdır. Bunu bilmek lazım. İnsanoğlu bir şeyden zarar gördü mü ona tümünen düşman kesilir. Oysa her şeyin vasatı nimettir. İnsan bir şeyden zarar gördü mü ona hemen düşman olur.
Oysa her şeyin en güzeli ortası olandır. Her şeyin üç tane modu vardı. Bir ortası, bir aşırısı, bir de tefriti. Yani nötrü. Her şeyde ama, her şeyde vasat sünnet-i seniyedir. Ve her şeyde ama duygularda, düşüncelerde, hislerde, isteklerde, hayatta ifrat modu şeytanlıktır. Tefrit modu nefs emareliktir. Bunu senelerce uğraştığım, bulduğum bir şeydir. Çok sene, belki 10 senenin meyvesi bu. Bu sistemi söyleyebilmem için. Bu sistemi diyebilmem için en az 10 sene çalışmışım. Her duygunun ifratı şeytanlıktır, tefriti nefs emareliktir, vasatı sünnettir. Ne hangi duyguyu söylerseniz söyleyin bana, hepsi böyle çalışır.